Brawl Stars bilgi yarışmasının 13. bölümüyle daha karşınızdayım. Kanalımızın en çok sevilen serisi, Arka Sokaklar kadar ömrü olsun dediğimiz serisi devam ediyor tüm hızıyla ve yanımda güzel bir ekip var. Hazırsanız ilk sorunuzla başlıyoruz. Soru geliyor. Hangi karakterin saf altın kostümü yoktur? A. Pearl, B. Hank. Son anda bir arkadaşımız da geçiş yaptı ve bütün ekip Hank'in saf altın kostümü yok dedi. Cevap ise tabii ki de Hank'ti. Tebrik ediyorum. Devam ediyoruz. Hazırsanız ikinci sorunuz da geliyor. Hangisi Brock'un ustalık ünvanıdır? A. Bom, B. Roket. Ve cevaplar verildi. 8 kişi, daha doğrusu 7 kişi roket derken yalnızca 2 kişi bom dedi. Cevabımız ise neydi? Bomdu. Yani bu soruda 7 kişi birden eleniyor. İkinci sorudan ekip darmadağın oldu yani. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hazırsanız üçüncü sorumuz da geliyor. Aşamalı mod kaç kupada açılır? A. 1000 kupa, B. 1250. İki kişi de direkt olaraktan 1000 kupayı seçiyor ve doğru cevapta tebrikler. Dördüncü soruya geçiyoruz. Hazırsanız sorunuz da geliyor. Karakterin bronz 3 ustalığına ulaşması için kaç puan gerekir? A. 1500, B. 1200. Bayağı bir düşündüler ve işte o beklenen ayrım gerçekleşti. Bir kişi 1500 seçerken diğeri 1200 seçti. Cevabımız ise 1500'dü. Mehmet'i tebrik ediyorum ve diğer arkadaşımıza veda ediyoruz. Finalist adayımız Mehmet. Diğer ekiple devam ediyorum. İkinci ekiple karşınızdayım. Bir önceki bölümümüze 4800 gibi efsane bir like sayısı gelmiş. Bu videomuzda hedefimiz 5000 like'ı devirmek. Desteklerinizi bekliyorum. Ve hazırsanız ekip, sorunuz geliyor. Spike'ın en pahalı kostümü hangisidir? A. Robo Spike, B. Kaka Spike.
En pahalı değil de pahalı olan diye şey yapabiliriz. Cevaba gelecek olursak herkes Kaka Spike'ı seçiyor ve cevap da tabii ki doğru. Buyurun gelin. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. Savaş topu modunda alınabilecek en yüksek kupa kaçtır? A. 17, B. 12. Ve cevaplar verildi arkadaşlar. 4-3 kişi 17'yi seçerken diğer tüm arkadaşlar 12'yi seçiyor. Cevabımız ise 17 idi. Yani bu soruda bayağı bir arkadaşımız elenmiş oldu. Arkadaşlar Winstreak'le birlikte 12 kupanın üzerine toplamda 5 kupa daha gelir ve totalde 17 kupaya kadar çıkarız. Devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer sorumuz da geliyor. Arkadaşlar, kupa yolunun ilk ödülü nedir? A. Altın, B. Güç puanı. Cevaplar gelirken bu videolara nasıl konuk olduğunuzu da hemen söylemek istiyorum. Açıklama ve sabit mesajda Discord katılım linkimiz mevcut. Sizler de basaraktan katılabilirsiniz bu tür videolara diyorum. Ve cevaplar geldiğine göre üçü birden de altını seçiyor. Cevabımız ise güç puanıydı. 3 arkadaşımız birden eleniyor. Finalist adayı buradan çıkmadı. Üçüncü ekiple de devam ediyoruz. Üçüncü ekiple karşınızdayım. Arkadaşlar bir önceki videoda 1100 tane abone gelmiş. İnanılmaz bir abone sayısı. Çok teşekkür ediyorum. Bu videomuzda abone değilsen dostum alttan bir abone ol butonuna tıkla lütfen. Hedefimiz 1500 abone almak bu videoda. Bakalım başarabilecek miyiz? Ve hazırsanız sorunuz da geliyor. Willow'un ultisinin ismi nedir? A. Büyü, B. Manipüle. Son anda sol tarafa geçen bir FCB. 8 kişi sol tarafı seçerken bir kişi sadece sağ tarafı seçti. Cevabımız ise A şıkkı, yani büyüdü. Bir kişi bu soruda maalesef ki elenmiş oldu. Ama diğer arkadaşlarla devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. Colette savaşçısı hangi karaktere aşıktır? A. Spike, B. Poco.
Herkes düşünmeden Spike'ı seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de Spike'tı. Gördüğünüz gibi kitabın üzerinde de kalplerle Spike'a gönderme yapılmış. Tebrik eder ve devam ederiz. Arkadaşlar bir diğer sorunuz hazırsanız geliyor. Elmas kapmaca modunda 500 kupa savaşçıyla kaybedince kaç kupa eksilirsin? A 5, B 6. Cevap verildi ve herkes 6'yı seçiyor. İnanılmaz bir şekilde herkes doğru cevap veriyor. Eleyemiyorum bu ekibi ya. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. 373 kupa karakter kaç rütbedir? A 17, B 16. Bir kişi dışında herkes 17'yi seçiyor. İnanılmaz bir şekilde cevap ise 16 idi. FCB'yi tebrik ediyorum ve bütün herkes bu soruda elenmiş oluyor. Ve arkadaşlar finale çıkan isim FCB oldu. Şimdi final karşılaşması ve büyük ödüle geçiyoruz. Devam. Arkadaşlar finalist iki arkadaşımız gördüğünüz gibi karşınızda. 3 tane golü atan penaltı vuruşuyla maçı kazanmış olur. FCB istediğin anda atabilirsin. Mehmet şu anda kaleci modunda. Bakalım topu tutabilecek mi yoksa FCB ilk golünü atabilecek mi? Trick shot'la atabilir, düz vuruşla da atabilir. Tek kural çalının hizasından atmak. Ve FCB iğne deliğini atarcasına ilk golünü atıyor. Sıra Mehmet'te. Göreceğiz bunu zaten. 1-0 şu an için önde ve Mehmet topu FCB'nin kucağına attı. Hazır olduğunda atabilirsin FCB. Bakalım 2-0 mı yapacak yoksa Mehmet dur bakalım mı diyecek derken 2-0 öne geçiyor. Mehmet'in şut atmasını bekliyorum şu anda. Çalının hizasına atabilir. Yani merminin hızı düşmesin diye. Hazır olduğunda gönderebilirsin. Ve şutunu atıyor. Yine aynı köşeyi denedi ama FCB affetmedi. Yine onu bir şekilde tutmayı başardı. Bakalım FCB 3-0 yapıp olayı bitirecek mi yoksa devam mı diyecek Mehmet? Topu tutmaya çalışacak tabii ki. FCB yine hesapladı kitapladı ama bu kez duvara çarptırıyor. Mehmet için bir şans doğdu. Gelsin diyorum. Bakalım 2-1 mi yoksa oyun devam mı edecek yoksa bitecek mi? Şimdi göreceğiz. Mehmet şu ana kadar herhangi bir gol atamadı. Acaba seriye bağlayabilecek mi derken FCB yine bir şekilde topu tutmayı başarıyor. FCB 3-0 yapıp oyunu bitirecek yoksa oy, bir deneme güzeldi ama başarısız oldu. Mehmet ben buradayım mı diyecek yoksa artık pes mi edecek göreceğiz. Şu an için şeref golünü bir şekilde atmaya çalışıyor kendisi de. 2-1 mi oluyor ve güzel bir trick shot'la taçlandırıyor.
FCB hazır olduğunda deneyebilirsin. Bakalım başarabilecek mi derken köşeye gönderiyor ama Mehmet bu sefer yemiyor. 3-1 oyun bitiyor mu artık? Heyecan dorukta diyorum. Bakalım büyük ödülün sahibi kim olacak? Gönder gelsin. Ve denedi şutunu ve FCB bu sefer tutturuyor. Tebrik ediyorum. 3-1 bir şekilde kazanmış oluyor. Normalde Mehmet'e bir şans daha verirdim atması için. Ama gol atsa bile 3-2 olacağı için buna gerek yok. Hükmen kazanmış oluyor FCB. Ödülün de sahibi oldu. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın ve bay bay.